Almanya niye Darül Harp oluyormuş?
Evet.
Darül Harp olmaması için uğraşıyorlar yani bazıları. İstiyorlar Darül Harp olmasın. Niye acaba?
Bilemem. Size göre niye?
Anlamadım ki. Hazır orada daha rahat imkanlar var yani. Kendilerini mi kısıtlamak istiyorlar?
Yani Darül Harp Müslümanların bir takım imkanları açısından
Bu Müslümanların istifade ettiği yönleri tıkatmak isteyenler de olabilir.
bilemem. Ne diyorsunuz şimdi?
Biz doğruyu söyleyeceğiz canım.
Aslında soruyu...
Kime yarıyor, kime yaramıyor bizi alakadar etmez.
Evet.
Okuyun soruyu.
Şimdi soru şöyle. Buna benzer çok soru var.
Sıkıntı çünkü bir maddeden çıkıyor.
Darül Harp'ten bahsederken İmam-ı Azam'a göre üç şarttan biri olmazsa orası Darül Harp değildir dendi. Ve şartlar sayıldı. Almanya'da minareli ve kubbeli cami var. Hatta 1000'den fazla cami var. Aynı zamanda dinimizde yaşayabiliyoruz. Bu durumda dahi Almanya'da ve Avrupa'nın muhtelif yerlerinde olan din kardeşlerimiz Darül Harp'te midir diye sormuş.
Ondan sonra Naziler ayaklandı mı da yakıp yıkıyorlar. Yani
Yani eğer hafızam yanıltmıyorsa 100'ün üzerinde vatandaşımız bu tür ırkçı saldırılarla hayatlarını kaybetti.
evet. Şimdi mesele orada İmam-ı Azam Efendimiz'le İmam Muhammed'in görüşüdür. Bir de İmam Ebu Yusuf tarafı var. İmam-ı Azam Efendimiz'le İmam Muhammed rahimehumallah bu ikisi bu şartları koyuyorlar. Yani efendim Müslüman komşuları olmayacak. İslam nişanları, İslam ahkamı tatbik edilmeyecek. İşte bir de eman bulunmayacak. Yani güven bulunmayacak. Şimdi bu şartlar biri olmasa diyelim Darül Harp oluyor. Burada Almanya ile buranın kıyas yapıyorlar. Başka sorularda da Türkiye niye öyle oluyor, öbürü niye oluyor?
Evet. Evet. Hatta Amerika için de aynı şeyi sormuş bir başka izleyici.
Şimdi Amerika için de sormuş. Şimdi burada bir defa İmam-ı Azam'la İmam Muhammed'in hani Darül Harp'te şey yok, kafirle Müslüman arasında. Hatta ben dedim Fethül Kadir'de, yani Mevsu'a-i Fıkhiye'de de gördüm. Müslümanlar arasında da faiz muamelesi olmaz diyor.
Evet.
Müslümanlar arasında bile yani faiz olmaz.
Olabilir.
Yani faiz olmaz derken faiz sayılmaz yani diyor.
Evet. Yani Müslümanlar arasında da Darül Harp'te faizli işlemler yapılabilir.
İşlemler yapılabilir. Fasit akitler diyelim ona. Fasit akitler.
Şimdi gelelim Darül Harp Almanya ve Fransa veya Amerika Birleşik Devletleri niye?
Efendim şimdi hiç kafayı karıştırıp 3 şart, 5 şart fıkıh istilahlarına girmeden
<coughs> Evet. Yani hemen kitabın ortasından evet. Anlaşılır bir şekilde noktayı koyalım.
anlaşılır şekilde söylüyoruz. Türkiye Darül Harp değildir. Almanya, Avrupa, şura, bura Darül Harp'tir.
Niye?
Darül Harp'te de faiz gibi fasit akitler İmam-ı Azam'la İmam-ı Muhammed'e göre caizdir. İmam Ebu Yusuf'a göre caiz değildir.
Bunu da söyleyelim. Ondan sonraki mesele, onu geçen derslerde anlattık. Müslümanın menfaati esastır meselelerini falan. Bunun üzerine şimdi Türkiye Darül Harp değildir. Neden? Komşuları Müslümandır diyelim. Sen dedin ki komşuları da sağlam Müslüman değil, ne nane belli değil falan mesela. Efendim, İslam hükümleri belirgindir. Sen dedin ki kısas yok, şu yok, bu yok, şeriat ahkamı tatbik edilmiyor mesela. Ama bir tane kurtarıyor mu? Üçü birden olmayacak Darül Harp olması için. Bir şartta neydi dedik? Eman. Eman nedir? Oraya takılmışlar.
Evet.
Eman güvence demek. Güvence ne demek? Türkiye'de İslam'ı, namaz, abdest, şu bu, cuma, cemaat.
Yani biz işte Almanya'da da Amerika'da da dinimizi yaşayabiliyoruz.
Ha o da Türk.
Hatta Türkiye'de başörtüsüne müdahale var, burada yok gibi.
Ha şimdi Türkiye'de genel manada İslam'ı yaşamaya izin. Yani bunun şiar olarak cami önemlidir. Cami, cuma, ezan, minare gibi şeyler genel manada emanın göstergesidir. Bu o zaman Almanya'da da var. O zaman niye ora olmuyor, ora oluyor? Bunun farkı var. Nereden farkı var? Bir, Türkiye, Osmanlı ecdadımızın tabii İstanbul olarak konuşuyorum. Diğer bölgeler farklı dönemlerde fethedilmiştir. Ama genel manada Selçuklulardan beri Osmanlıların, Selçukluların fütühatıyla, cihatlarıyla ve gazalarıyla İslam yurdu olmuştur bir defa. Bir defa İslam yurdu olduğu zaman İmam Şafii'ye göre bir kere İslam yurdu olursa bir yer, ondan sonra ne olursa olsun ebediyen orası bir daha küfür yurduna, Darül Harp'e dönmez. Şafii'ye göre. Şimdi zaten sen Şafii'sen Türkiye ebedi Darül İslam. Bir kere Darül İslam olduğu için. Bir. İki, Hanefiysen İmam-ı Azam üç şartı bir arada şart koşuyor. Türkiye'de komşuları Müslümanlık var ayrıyetten. Ha, İslam hükümleri tam manasıyla tatbik edilmiyor dediğimiz zaman, laiklik zaten o demek.
Evet.
O zaman da zaten bir şart komşulardan var. Bir şart da emandan var. Eman ne? Güvence. Güvence var. Onu izah edelim şimdi. Bu güvenceyi kitaplara baktım. Yani arkadaşlar bana ibareleri Arapça okudular. Çünkü çok vaktim olmuyor. İbareleri de dinledim. Diyor ki ahdi kadimden kalma eman olacak. Yani evvelki İslam yurdu olmaktan gelen geleneksel güvence olacak. Bu ne demektir? Türkiye'de Cumhuriyet kuruldu, zaten dini İslam yazıyordu. Atatürk'ün ölümüne bir sene kala bu şey değişti herhalde.
21 Mayıs.
Laiklik işi falan.
Laiklik 37'de evet.
Bir Atatürk'ün ölümüne bir sene kala şey. O öyle yazıyordu. Hadi ondan sonra onu da değiştirdiler, değiştirdiler. Ama Türkiye'de hiçbir zaman cami açmak için izin istenmek lüzumu yok.
Yok ezan okuyabilir miyim, camiye gidebilir miyim, cami yapacağım, yaptıracağım. Ha bir milli şef döneminde bazı sıkıntılar yaşanmakla beraber arızi şeyler bunlar. Kanuna yansımamış. Şahsi, keyfi, bölgesel hareketler olmuş olabilir. Ama hiçbir zaman kanununda, nizamında laiklik bile olsa cami izne tabidir. Yani mesela cami yapamaz Müslümanlar falan. Böyle bir şey yok. Veya adet veya sınır. Şimdi o şey farklı. Estetik açısından Diyanet projeyi görelim, kubbedir, şudur. Onlar ayrı şeyler. Onlar mimari konular.
Bir üstelik çok
Estetik konular tutmadı da.
ayrıca yani Diyanet'in bu konudaki müdahalesinin çok haklı olduğunu da yabana atmamak lazım. Çok şekilsiz ve çirkin.
Şekilsizliklerden mi? O mimari estetik müdahale. Onu katmayalım buraya demek istiyorum. Dolayısıyla burada eski eman var. Eski gelen güvenceden dolayı bu doğal olarak bu memlekette doğan vatandaş Müslüman ve yaşantısı, namaz, abdesti, şusu busu hiçbir zaman yani çarşafa bile müdahale edilmemiş bu memlekette. Peçe yasak olmuş ama erkek mi kadın mı anlaşılsın diye çarşafa bile hiçbir zaman o Fransız işgali gelmiş Sütçü İmam olayını demiyorum. Şu memlekette buradaki yönetim açısından hiçbir zaman çarşafa bile, yani bu kadar ihtilaller yaşadık, hiçbir zaman çarşafı çıkartın denmedi yani. Dolayısıyla bu geleneksel İslam var burada. Yani eski emanın devamı var burada. Almanya'da bir, Almanya buraya benzemez. Neden benzemez? Biz İslam yurdu Darül Harp'e dönmesi, döner mi dönmez mi de bu şartları arıyoruz. Zaten Almanya gibi Avrupa ülkeleri hiç İslam yurdu olmamış. Hiç İslam yurdu olmayan yerin Darül Harp mi değil mi diye tartışması olur mu? Ezelinden Darül Harp. Biz İslam yurdu olan sonra nasıl çıkar? Çıkar mı çıkmaz mı? Kaç şartla çıkar? Onu konuşuyoruz. Hiç evet. İslam yurdu olmamış yer niye tartışılıyor? Bir. İkincisi, Almanya'daki şuradaki buradaki emanlar izinlidir. Özel izinle o camiler. Minareler ne kadar sorun oldu. Onların hepsi kanunlarda değişiklik yapılarak. Yani aslından yok. O izinler aslından gelmiyor. O güvence
Ki mesela İsviçre'de minare yasağı getirdiler.
yasa. Yok yok, hiçbirinde temelinde gelmiyor o izinler.
Ha, yarın öbür gün bir yasağın gelmeyeceğinin bir garantisi yok yani.
Gelmeyeceğinin garantisi de yok. Şu anda da sınır var. Yap o zaman bir vilayette 50 tane minare cami bakayım ne oluyor. Ama Türkiye'nin her ilçesinde 50 tane minare cami var. Şimdi orada güvence gibi görünen hal arizidir. Yani izinlidir. Türkiye'de ise eskiden gelenin devamı güvenliğin devamıdır. İzne bile lüzum yoktur. İzin konusu bile geçmemiştir namaza izin verelim mi camiye diye. Onun için o emanla bu eman birbirinden farklıdır. Bir. İkincisi de oralar Darül İslam hiç olmadığı için tartışma konusu yoktur. Oralar kesin Darül Harp'tir. O zaman diyor ki madem orası burası Darül Harp, buradaki bankadan şey alayım, faiz alayım.
Türkiye'de cami yapayım.
Evet.
Şimdi cins cins işler yani. Biz de sana şimdi yani, ha ben şunu diyorum, İmam-ı Azam'a, İmam Muhammed'e göre oradan aldığından o para senindir. Onu faiz saymıyor. Faiz saymayınca senin mülkün oluyor. Mülkün olunca da ister cami yap, ister tuvalet yap. Beni alakadar etmez. Yaparsın yani.
Evet.
Ha sevap olur mu, olunmaz mı?
Bir daha verelim.
İmam-ı Azam, İmam Muhammed'e göre caiz olduğuna göre sevap olur. İmam-ı Ebu Yusuf'a göre İmam Ebu Yusuf Darül Harp'te de faiz alınmaz diyor.
Olmaz. Evet.
Ha, öyle dediği için İmam Ebu Yusuf'a göre sevabın olmaz. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Bunlar farklı şey.
Efendim noktayı koyduk.